Günaydınlar herkese, bir sabah yedi trafiğinden. Ee, şimdi bütün bunları neden yaptığımı anlatacağım. Benim bir projem vardı, Yolda Anlatırım diye bir kanal projesi. Nitekim bu projeyi gerçekleştiremedik. Ee, şehir dışı gezilerimde ben sizinle bu tip konuşmalar yapacaktım. Olmadı. Ee, ben de okula gelip giderken sabahları uzun bir yol kullanıyorum. Yaklaşık yirmi, işte yirmi yirmi beş kilometre. Bu yolda sizin bana eşlik etmenizi istedim. Sizinle biraz dertleşmek, konuşmak istedim. Hem benim yolculuğum zevkli geçer hem de sizinle bir nebze bir şeyler paylaşmış olurum diye düşündüm. Umarım güzel bir format olur. Bugün ilk konumuzla başlayalım. İlk konumuz dostluk olsun. Alptuğ niye sabahın köründe bu kadar ağır bir şeyden başladın dediğinizi duyar gibiyim. E, yapacak bir şey yok. Hayat ağır bir şey zaten. Ben öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Yani dostluklar elbette ki bitebilir. Çeşitli hatalar yapılır. Yani benim kendi hatalarımı saysak buradan o Edirne'ye yol olur. Dostluklar bitebilir ama şöyle bir şey vardır. Eğer gerçekten siz o dostluğa değer veriyorsanız, verdiyseniz dostluğu geri kazanmak, hataları gidermek için bir şeyler yaparsınız. Yani bir çaba harcarsınız, ne bileyim, koy vermezsiniz. Benim bildiğim, benim dostluk anlayışım böyle. Çünkü hani bitti hadi herkes güle güle, hemen yeni dostluklara bakalım, unutalım gitsin. Bu tabii ki yapılabilir bir yöntemdir ama hani bunca sene kıymet verdiğini pek ifade etmez bu. Nitekim böyle yapmadığınızda, hatalarınızı düzeltmeye çalıştığınızda, dostluğunuza sahip çıkmaya çalıştığınızda sizin adınız kafayı takmış olur. Allah Allah, değil mi? Çok, çok ilginç bir yere gidiyor insanlık. Benden yana gitmediği kesin. Bilmiyorum, insan bir şeylere sahip çıkmaya çalışması, bir şeyleri sürdürmeye çalışması ne derece yanlış gerçekten bilmiyorum. O zaman her şeyi koy verip gidelim. Herkese direkt geri zekalı diyelim, basalım gidelim yani. Sonra da kendimize iyi bir dost diyelim. Aferin bize. Her neyse arkadaşlar, tamam, biraz sakin olun. Sabah trafiği de malum. Ee, birine dost dediğimiz zaman tabii ki insan bir şey bekliyor, sadakat bekliyor. Dediğim gibi yanlışlar yapılabilir. Ben kendim çok yanlış yapmışımdır muhtemelen. Yapmadım diyen de yalan söylüyordur. Ama Yani atıyorum ufacık bir şeyden daha ilk kavgada, ilk şeyde falan bitirebilmek de diğer tarafında çok o kadar da benimsemediğini gösteriyor ne yazık ki. Ha, bu benimsenmemişlik bizim bütün hayatımızda oldu mu? Oldu. Ama iyi dostlarımız da oldu. Şimdi burada iyi dostların ismini sayardım tek tek ama benim maşallah dediğim iki gün yaşadığı için artık o toplara girmiyorum ne yazık ki. Diyeceksiniz ki ey Alptuğ, bunca zaman neredeydin? Hiç şiir okumadın, hiçbir şey yapmadın. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben yazı yazarken bir takım asalaklar çıkardı. Derdi ki ee, sen acıdan besleniyorsun. Bak sen acını yazmak için kullanıyorsun. Yoksa sen aslında bu kadar acı çekmiyorsun. Gibi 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 safsatalarla benim beynimi yerlerdi. Ben de alın o zaman dedim, size yazmayı bıraktım. Acı da duracak mı? Durmadı. Durur mu? Durmaz. Ama olsun. Yani artık insan kaç yaşına geldik? yirmi bir, yirmi bir yaşına geldik. Bir yerde insan alışıyor ister istemez. Şimdi diyeceksiniz ki sabahın köründe sen niye bunları bize anlatıyorsun? Çünkü önümde millet birbirinin önüne kırıyor ve ben sinirleniyorum. Ve sinirimi biraz hafifletmek için en azından böyle der-, derdimi açma ihtiyacı hissettim sizlere. Ee, bundan sonra nasıl bir planımız olacak ondan da kısaca bir bahsedeyim. Bir, e, kısa film projemiz var. Yazın çekeceğiz. Şu anda işte ön hazırlıkları yapılıyor. Senaryodur, oyunculardır vesaire. Çok güzel bir film olacak. Direkt festivallere oynamayı planlıyoruz. Biraz hüzünlü bir film olacak. Başrolde kim oynuyor tahmin edin. Evet, evet. Ben oynuyorum. Ee, e tabii ki hüzün denince biz bizden uzak olur mu? Olmaz. Nasip. Ee, dediğim gibi bir dönem kendimizi kapattık. Yani ben insan yüzü görmeye tahammül edemiyordum. Dün de mesela şöyle bir durum yaşandı. Kafeteryada oturuyorum. Kalabalık insanlar, herkes grup halinde, bir eğlence var, bir şeylere insanlar ayrı ayrı gülüyorlar kendi grupları ile birlikte. Dönüp baktım ve dedim ki hani ben niye buradayım ki, nedir falan. Hiç ait hissetmedim. Çok dışarıda hissettim kendimi. Sonra bu hisler, oha, pardon affedersiniz. Bu hisler uzun süredir başıma geldiği için dedim ki bunun bir filmini yapalım. Ee, Organize İşler filminde bilirsiniz Üzeyir diye bir karakter vardır.
Bana o hep çok dokunmuştu. Onun temelleri üzerinden, onun o suskunluğu üzerinden bir şey yapma ihtiyacı hissettim. Ve ortaya şu anki filmimiz çıktı. Filmin bir adı yok. Ben Üzeyir olmasını istedim fakat arkadaşım pek beğenmedi. Yine de karakterimizin adı Üzeyir. Üzeyir'i çok yakında göreceksiniz inşallah. Bakın arkadan bir çakal geliyor. O çakalı tabii ki siz göremeyeceksiniz ama ben görüyorum. Sis farlarını yakmış. Burada millete taşkınlık yapmaya geliyor. Bak ben şimdi spor araba gibi duruyorum ya. Bak bana karşı basıyor ama önü tıkalı, yapacak bir şey yok. Kader. Bana selektör atıyorlar bak. Hop, sen misin bana selektör atan? Puşt deriz. Orada puştu, puştu biplemeyeceğim. Burada hiçbir kurulu yok. Bunu direkt atacağım arkadaşlar. Oha Allah bela. Tam o kadar da değil. Yavaş. İşte Türkiye trafiği biraz böyle bir şey. Sabahın körü bile olsa daha çok sabahın köründe böyle olay çıkıyor. Yani öğlen herkes sakin oluyor da sabah yani, ama sabahın altısında da niye atraksiyona girersin ki yolda? Deli değilsen. Şimdi diyeceksiniz ki abi zaten biz bütün gün trafikte bunları çekiyoruz. Bir de bize bunları niye anlatıyorsun? E ilk yayın abi. Yani kusura bakmayın çok acemiyim. Ama sürüş konusunda hiç acemi değilim falan diye böyle artistlik yapıyormuşum. Ee, sürüş konusunda hiç aslında öyle şeyleri sevmem. Makas bilmem ne falan filan. Sadece virajlara biraz hızlı girmek gibi, çok az hızlı girmek gibi bir huyum vardır. Görmüyorsunuz şu anda ama emniyet kemerim takılıdır ve daima da takılı olur. Yanıma birileri bindiğinde, bilhassa arkadaşlarım bindiğinde takmalarını tavsiye ederim. Çünkü arada bir biraz eğlenceli kullanma ihtimalim oluyor. Hiçbir kuralı aşmadan. Hız sınırı benim kullandığım ana yolda seksen iki. Bu seksen ikiyi asla aşmıyorum. Hep en sağdan gidiyorum bu yüzden. İnsanlar bana deli oluyor. Selektör melektör çakıyorlar. Ama varsın çaksınlar. Çünkü yapacak bir şey yok. Ben sadece kurallara uyuyorum. Anlamıyorum. seksen ikilik yolda adam yüz elli ile işte yüz otuzla gidiyor. Yani Allah'a akıl fikir versin diyorum. Makasçılar bilmem neler. Size bir de şu anımı anlatayım madem hani trafikten açıldı konu. Bir gün uslu uslu gidiyorum. Navigasyon kullanıyorum. Pek yollarla aram iyi değildir. Okul yolunu bile zor ezberledim bir ay içerisinde. Ee, ve bir yola çıkmam gerekiyordu. Sağ şerit var, sol şerit, çeşitli şeritler var. Çok kanallı bir yer.
Orada tabii ki navigasyon dümdüz gösteriyor ama hangi şerit işte. Doğru şeridi son anda anlayıp doğru şeride girdim. Orada ben bir hata yaptım. Kabul. Sonra arkamdan yine böyle çakarlı bir serseri dadandı bana. Önüme geldi, basıyor, bir şeyler yapıyor bilmem ne. İşte yanıma geldi, camı açtı, küfür ediyor. O bu. Ben tabii ki hiç bakmıyorum. Bir de o zamanlar acemiyim, biraz panik yaptım, hani ne yapacağım falan. Önüme geliyor, önümde fren koyuyor. Yani çarpsam çarparım. Ben de en son ilk ve son olmak üzere orada dedim ki Alptuğ ya öleceksin ya da basacaksın dedim. Allah'tan akıcı trafikte, ana yol olmasına rağmen dört beş şeritli. Allah ne verdiyse ben bastım. Ee, benzin istasyonlarına girmeye çalıştım. Benzin istasyonunun önünü kesiyor falan filan. Hani orada da kamera var vesaire, insanlar var hesabı bir şey yapmak istedim. Her neyse, bir noktada gideceğimiz yol farklı olduğu için peşimi bıraktılar. O günden beri aracımda kamera kullanıyorum. <laughs> Ama şu anda kameram Çin malı olduğu için bozuk, çalışmıyor. Başıma bir şey gelse sizin şu anda görüyor olduğunuz kayıttan başka bir sahip olduğum bir şey yok. Allah yardımcımız olsun. Çok da uzatmayacağım arkadaşlar ya. Sizi çok seviyorum. Sizden ayrı kalamıyorum. Benim içimdeki o bir şey anlatma dürtüsü beni hep bitirdi. Geçen gün arkadaşım soruyor kameraya karşı niye, nasıl bu kadar rahatsın diye. E çünkü benim kameradan başka pek kimsem yoktu. Yani tabii ki eş dost vardır illaki, hani hiç yoksa bir, bir iki tane vardır da yine de insan böyle daha açık oluyor. Çünkü şu anda sizden de kötü bir şey gelemediği için tabii ki bunu izleyip küfür edenler oluyordur. Olur, onlar her yerde var, toksikler. Ama ben yine de iyi düşünmeye çalışıyorum. Karşımda beni izleyen, gerçekten duygularıyla samimi bir şekilde izleyen birileri varsa diye farları kapattım da arkadaşlar. Ee, mümkün olduğunca iyimser bir şekilde yayınlarımı sunmaya çalışıyorum. Hayattayız, sağlıklıyız. Mutlu muyuz? Henüz değil, kırgınız ama hayatın bize sunabileceği iyi şeylere de açığız. Siz de öyle olun, olur mu? Hepinizi çok seviyorum. Daha Eskişehir yoluna bile çıkamadım. Hadi görüşürüz.